Kıymetli takipçilerim, saatlerimiz 22.15'i gösterirken Çekmeköy'den çok güzel bir beyefendi bize bir telefon açar. Ersan Bey, Londra'ya taşınıyorum. 125'e 125, 2007 çıkışlı Devrim Erbil'in müthiş bir eseri var. Alır mısınız? Muhabbet böyle başladı. Vur aşağı, vur yukarı, bir rakamda anlaştık. Aslan yeğenim Mehmet'le direksiyon sahip çık. Aslan yeğenim Mehmet'le beraber önüne bak oğlum, önüne bak, vuruyoruz. Aslan yeğenim Mehmet'le beraber adrese gidiyorum. Eseri almaya. Koltuğu devirmişiz, gidiyoruz adrese. Yarın sabah öyle bir mamulle, öyle bir rakamla fırının ilk mamulünü var ya, öyle bir şey yapacağız ki tabloyu alırken bir video daha paylaşacağım. Takipte kalın. Bedava.